Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sezon 9 geldi sonunda. Sezon 9'un gelmesiyle birlikte değişik bir etkinlik tarzında bir şey daha geldi. Tabii ki sadece Unity için geçerli. Unity'ye girmeyen arkadaşlar bundan faydalanmayacak. Bayağı şeyden de faydalanamayacak. Ben de fazla okuyamadım ama. Gelelim bakalım. Paladin gemisi gelmiş. Lasmanı dahil olmak üzere heyecan verici şekilde sunmuşlar bize. Mükemmel. Buraya kadar mükemmel. Bu arada zam da geçerli oldu. Zam fiyatlarına bakarız biraz sonra ya da yeni videoda bakarız zamlı fiyatlar nasıl diye. Onun harici bakalım 7 Mayıs'ta başlıyormuş. Senkronize tamamladıktan sonra 25 Temmuz'a kadar devam edecekmiş. Ayrıca sadece Unity'de mevcut olan derin uzay yankıları güncellemesini sunmuşlar bize. Yepyeni bir geçiş ortaya çıkarmışlar. Diğer taraftan da arkadaşlarınıza katılın. Yeni zorluklarla üstünden gelin demiş. Ve geminizi yepyeni devrim niteliğinde kuantum sıvısı çekirdeğiyle yükseltin demişler. Bakalım bu çekirdek ne bir çekirdeği, bakalım. İnelim detaylara. Hemen ilk başta uzay derinlikleri yankıları 2025'e girelim. Bu etkinlikten beklentimize bakalım. Evet, buraya okuduğumuzca hocam 15 seviye oluşan her oyuncu ne yapıyormuş? Sıvıya erişebiliyormuş, yani kapıya erişebiliyormuş. Seyahat izinleri dükkandan erişilebilir haldeymiş. Yani X1 kapısında yer alacak haritasında kapımız böyle şey, fotoğrafını koymuşlar, simgesini de koymuşlar, görüyorsunuz. İç içe bir kapı uzanıp gidiyor. Yaklaşık 50 seviye bir kapı. Tabii ki içinde İHH ödülleri vesaire bir sürü ödül de var. Yani İHH kasmayı aslında biraz kolaylaştırmaya çalışmışlar gibi görünüyor şu anlık. Çünkü 50 seviye sizi bekliyor olacak diyor. 5 taneye kadar gemi seçip farklı seviyede uygun gemileri kullanarak savaşabilirsiniz demiş. Yani her bir kademe atladıktan sonra belli kademe, her seviye 5 kademede bir boss savaşı gerçekleşecekmiş. Boss savaşı yaptıkça da ne oluyor hocam? İşte habire ödül kazanmak için bize gemilerde böyle verdik geri gemiler. Yani gemilerde güzel gemi yok gibi içlerinde ama inşallah bunların daha değişiği vardır. Örnek mesela demişler ki sıralamaya yer aldığınız pencere şu şekilde gözükür demiş, ödülleri vesaireleri. Görüyorsunuz ki değişik bir pencere. Biraz garip durmuyor mu? Yani Dark Orbit'in alışmış dışında. Hava da ısınmaya başladı, sinekler de meydanda. Yeni eşyalar, yankı sandıkları varmış. Normal yankı sandıkları, normal yankı anahtarlarının açılırmış. Bunları zaten biliyoruz yani. Nadir yankı sandıkları da nadir anahtarları açıyor. Epik anahtarları var. Efsanevi anahtarlar var. Bir kaliteye sahip demiş. KSC elde edersiniz bunları bu şekilde. Boss NPC öldükten sonra düşüyormuş. Boss, yani boss kesince altından direkt alın hocam. Kaçırmayın sıvıyı.
Biz de daha şu an tam sahip değiliz yani. Kuantum sıvı çekirdeği yani KSC'ye biz de tam şu an sahip değiliz. Özel yuvalara takılabilen yepyeni güçlü bir ekipmanmış. Yankı sandıkları elde edersiniz demiş. Farklı KSC türleri varmış. Saldırı, savunma, geminiz her türlü <laughs> yanınızda birer. Evet, bunları gemiye takabiliyoruz. Yani modül gibi saldırı ve savunma mekanizması olan türlerde yalnızca birer tane takabiliyormuşuz. Yani özellikleri var demiş mesela. Diğer özellik türleri Nesli 5. seviyeye 10. seviye yükselttikten sonra kazanılabilir demiş. Savunmada da aynı şekilde 5'te 4 10'a. İlk elde edilen özellik bir savunma türüdür demiş. İlk özellik hasar türüdür. Örneğin hasar, PvP hasarı, yaratık hasarı, lazer hasarı, roket hasarı gibi farklı fonksiyon gibi değişiyormuş. Hiper ocak birleştirdeki yeni sekme olacakmış. Yani artık plus modüller mi geldi yani? Öyle bir şey olmuş yani diyebiliriz aslında. Hiper ocakta yani sıvılarımızı yükseltebilir veya geri dönüştürebilirsiniz demiş. Yükseltmek için yeni bir tek kullanımlık eşya olan ışık ne yazmış? Işık akı alaşımı gereklidir. Bu alaşımı KSC'yi geri dönüştürerek elde edilebilir demiş. Aynı işte mantık modüllerle ya da satın alabilirsiniz demiş. İyi, satın alabiliyorsak güzel ama parayla mı? Paraylasa olmaz hocam. KSC'yi geri dönüştürdüğünüzde ışık akı alaşımı elde edersiniz demiş. Kalite seviyesine ve derecesine ne kadar yüksekse o kadar fazla alaşım kazanırmışız. Güzel bu. Yani 12 hızlı modülden mesela daha fazla parça alsak daha güzel olabilirdi. Işık akı alaşımı KSC'nin geliştirerek mevcut özellik güçlendirir. 5. ve 10. seviyeye ulaştığında fazladan rastgele bir özellik türü daha kazanılır. Yani kazanılan özellik halihazırda bulunan aynı olmaz. Yani tekrar eden bir özellik verilmezmiş. Yükseltme sırasında özellik değerleri belirli bir aralıkta rastgele olarak arttırılır. Yani bu şu an yükseltebilecek en fazla 12. seviyemiş. Seviye tasarımı demiş. Seviye tasarımı ne ya? Toplamda 50 seviye varmış arkadaşlar bu arada. İhtimal kapıda yani seviyeleri söylüyor. Urdun kullanarak belli seviyeye atlayabilmek için önce o seviyeye kadar ilerlemiş olmak gerekiyormuş. Örnek 30. seviyeye ulaştıysanız Urdun kullanarak 26. seviyeye atlayabilirsiniz demiş. Yani her 5 seviyede bir sizi bekleyen bir boss savaşı vardır. Ödüllerin kalitesi ulaştığınız seviyeye bağlı olacak. Seviye ne kadar yüksekse ödüller de o kadar kaliteli olur. Yani bakalım ödüller. 3 ödül vardır demiş. İlk tamamlama ödülleri düzenli. Her tamamlama verilen ödüller sıralama ödülleri. Güzel hocam. Hemen buraya detayları okuyalım. Evet, ödüller burada gözüken ödüller ilk tamamlama ödüllerini göstermekteymiş. Yani bu seviyelere geldiğin zaman o ödülü alıyormuşsun. Sabit ödüller de Urdun ve beyaz verecekmiş.
Yani bir de sıralama ödülleri olacakmış. Yani baktığınız zaman da her 5'te bir zaten bonus ödüller iyi var mesela. Baktığınız zaman yankı normal anahtarı veriyor. ABR veriyor. ABR veriyor. Anahtar veriyor. Seviye ilerledikçe İH vermeye başlıyor. Her 5 seviyede bir. 15 veriyor, 20 veriyor. Epic anahtarı 1 veriyor. Efsane yankı anahtarı 1 veriyor. İH veriyor 30 tane. Yeni başarı 3 ünvan daha gelmiş. Kozmik Zalim, Kozmik Savaş Lordu, Kozmik Fatih gelmiş. UD sıralamasında birinci sırada yer alırsanız Zalim alıyormuşsunuz. UD sıralaması 2 veya 3 olursa Savaş Lordu, Kozmik Fatih'i de 4 ile 10 arasına vereceklermiş. Bence Kozmik Fatih daha güzel ama bilemiyorum. Sizce hangisi güzel? Böyle yani biraz baktığın zaman bok gibi geldi biraz. Çünkü Unity ile sınırlamışlar. Biraz burada oyuncuların üzüntüsü çok olacak. Çünkü herkes Unity'de değil. Ben söylemiştim Unity'ye geçmek için herkesi zorlayacaklar diye. Yani adamlar şu an zorlamışlar bildiğiniz zaten. Sizi oraya zorla alacaklar. Evet, lütfen dikkat demiş burada. Astral yükseliş modundayken sezon bileti görevi ilerleyemezsiniz. Görev yenilene kadar bir kez daha tamamlayabilirsiniz. Yani günlük görev, giriş görevleri bulunur demiş. Görevleri tamamlamak için uzay haritasına girmiş yapmanız lazım. İşlemciye giriş yapmanız gerek. Sadece internet savaşı gerek görevleri tamamlayamazsınız demiş. Yani artık Unity'ye girmeden olmuyor. Yapamıyorsunuz. Üzücü. Ücretsiz geçiş, altın geçiş puan kur, ekstra altın geçiş puan kur demiş. 50 seviyeden 90'a kadar olan bonus seviye ek olarak ek ödüller verir ve sezon bileti satın alan oyuncular için mevcuttur demiş. Gene tabii zamdan sonra kaç para oldu şu an bakmadım hiç. İnşallah ucuz kalmıştır. Bazı şeylere zam gelmiştir inşallah. Paladin gemisinin özelliklerine bakalım. Paladin gemisi nasıl bir gemi? Paladin gemimizde 325.000 değer puanı bulunmaktamış. Hız 300'müş. 12 lazer yuvası, 18 tane jeneratörü mevcut. 480 ile gidiyor. 3 tane modül yuvası mı var bakalım. Gemi modülleri 4 taneymiş. Özel yuvaları 3 taneymiş. Roket atar bir tane, ambarı da 1500. Becerilerinden birine gelelim bakalım. Beceri Ripper demiş. Bu aktif beceri gemiyi merkeze alan çoklu dairesel saldırı dalgaları serbest bırakır demiş. Yani büyük ihtimal neydi o? Solaris gibi yaratıkların içine aldığı zaman hasar veriyordu biliyorsunuz. Onun gibi bir özellik olması lazım. 3 saniye boyunca 375 yarıçapı içindeki tüm düşmanlara hem yaratık hem ya da normal kişiye 10.000 hasar veriyormuş saniyede. %80 lazer hasarınızı arttırıyormuş. Yani süre boyunca %50 az da hasar alıyorsunuz. Spektrum özelliği gibi. Ama bu etki sadece 3 saniye sürüyor. O yüzden ilk vuruşunuzu yüksek atmanız lazım bunda. Ne kadar fayda olur bilemem. Onun harici ek bilgi demiş. Aynı gruptaki yarı oyuncular etkilemez. Aynı klandaki yarı oyuncuları etkilemezmiş. PvP koruması etkilemiş oyuncularda aynı şirkette yer alan oyuncular sadece aynı şirkette PvP'sine izin veren hasarda aynı şirketlerin hedeflenmesine izin verilecekmiş. Ancak şeref puanı kesintisi neden olmayacakmış.
İlginç. Düşman oyuncu sınırı yoktur. Hepsini etkileyebilir. Beceri Last Stand. Bu beceriyi etkinleştirirseniz gemi yok edilmek üzereyken tüm darbe puanını geri veriyor. Yani Soles Plus'ın %100 can basar hali özelliği gibi düşünebiliriz bunda. Yeni tasarım serisi varmış. Khepri. Tabii ki de Paladin gemisi için geldi. Yani gemisi birleşik üretim yoluyla kalıcı tarif mevcut veri parçasıyla alınıyor bunlar da. Ücretsiz olarak verilecekmiş. Ücretsiz bilet sezonu bileti olarak mevcut demiş. Ücretsiz sezonda pet tasarım veriyor. Bir tasarımda altında ücretsiz bilet de verilecek. Onun haricinde bakalım montajdakiler Cyborg gemisinin dengesi Paladin yanı sıra Cyborg gemisine dengesiz modüller atacakmış X modülleri sezon modüllerinde. Yeni tariflerde veri parçasına geldi zaten modüller ve Paladin'in tasarımı. Onun harici normal Gen 3 Nova'da daha yüksek avantaj sınırlığına sahip özel bir Gen 3 Nova daha eklenmiş. Yani kısacası toplayalım. Sezon 9'da diyor ki oyun bize Unity'ye geçiş yapmak zorundasınız. Unity'de oynarsanız oyun sizin için daha güzel bir yer olacak. İyaç kasma kolaylığı gibi işte etkinlik getirmişler. Biraz da denge getirsin diye Paladin gemisine getirmiş ama modüller gelmedikten sonra Paladin'e millet nasıl oynayacak? Tabi özelliğine baktığımız zaman iş yapabilir ama modül olmadığı için gene iş yapmaz. %100 canını fullersen olacak ki adam ikinci RSB'de gene tekleyecek gemiyi. Yani bu gemi iş yapar mı bilmiyorum ama 4 tane modülü var. Gelecek etkinlik de büyük ihtimal bu gemiye çalışır gibi duruyor. Hayırlı olsun 9. sezon. Bakalım neler getirecek DarkOrbit bize. Yani 13'de deneriz bunu zaten. Kapıyı da yaparız videosunu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi yorumlar gelecek. Hocam dümdüz okumuşum bize bir şey anlatmıyor musun diyeceksin. Hocam zaten klasik şeyler zaten baktığın zaman. Sadece bir Paladin gemisi geldi işte. Bir de yeni kapı tarzında bir şey geldi. 50. seviyeye kadar çıkma yani astral kapı gibi bir şey getirmişler sadece o kadar kısacası. O yüzden zaten fazla detaylara inmiyoruz ya. Kendinize iyi bakın. Unity'ye girmeden yapılmıyor. Abone olun bu arada.